Evet değerli izleyicilerimiz, Düzoba Yaylası'ndayız. Gördüğünüz gibi tezeklere basmamak için selamun aleyküm.
Evet.
Abi sen kapıyı niye kapattın?
Kapıyı açıyorum.
Nasıl açıyor?
Böyle.
Aç bakayım.
Ha.
Bir, iki, üç.
Yeter.
Yetmez. Atlayamam, yaşlı adamım. Dört. Atlayamam, yaşlı adamım. Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Yaşlı adamın kafası da hasta adam, hasta.
Nasıl? Kim hasta ya?
Bu. Aşağı.
Neyin var?
Daha yerine işte. Ay ben değil değil değil.
Ya sen adama niye kafa yerinde değil diyorsun ya? Düzoba Yaylası'ndayız. Önce bir geri çık. Tekrar gireceğim buraya.
Ha, o da gele de işte.
Tekrar gireceğim buraya. Niçin diyeceksiniz değerli dostlar. Burası Kumru Düzoba Yaylası. Bakar mısınız abi? Bakar mısınız? Bu önemli. Bu önemli. Abim.
Teşekkür.
Yaşımız kaçtır efendim?
seksen beş.
seksen beş. Yaşımız kaçtır hanımefendi?
seksen altı.
seksen. Ne?
seksen altı.
Bir yaş büyüksün. Bir gel ya şöyle yakışıklı gel.
Duyuyor mu abi?
Şimdi ben burayı iniyordum yukarıdan, bir baktım inek, şu gördüğünüz inek.
Var bir daha inan var. İnan var.
Ama iki, iki nerede? Ahırda mı?
Şimdi mallarla gitmişler.
Gel. Gel gel şöyle gel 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 gel. Sen de şu koluma gir bakayım. Girin bakayım şu koluma. Ha? Şöyle bir delikanlı yürüyüş yapalım ya.
Ah benim oğlum. Ah, ah benim oğlum.
Var var.
Ha?
Var var da bu gelme.
Vay vay vay, sarı kız minik buzağı sütten kesti mi? Kuzularla oğlaklar sevişiyormuş. Şimdi şöyle dönebiliriz hep beraber. Dönemiyoruz, abla kolum bırakmadı.
Ben gö göstereyim.
Bırak.
Tamam oraya geçeceğim. Şöyle bir gelin. Annem isim ne?
Yasemin Kart.
İsim ne benim?
Yusuf Kart.
Yusuf Kart.
Yusuf Kart. Kaç yıllık evliyiz?
Aa, ben mi? yetmiş altı sene oluyor aşağı yukarı.
Evleneli. on yaşında mı evlendin? Yanlışlık var ya.
Yok. on sekiz, on sekizinde değildim. on yedideydim.
Sen şu an seksen altı yaşında mısın?
Hesap et. seksen altı yaşındayım. Hesap et.
O zaman yetmiş yıllık evlisin.
He.
Evet değerli izleyicilerimiz, Kumru'da, Düzoba Yaylası'nda tam yetmiş yıllık evli Yasemin abla mıydı?
Yasemin Kart.
Yasemin Kart,
Yusuf Kart.
Yusuf Kart.
Yusuf Kart, Yasemin Kart, Yusuf Kart. Tam yetmiş yıllık evliler, seksen altı yaşında, seksen beş yaşında. İlk kim kime aşık oldu Yusuf abi?
Ya, ya, ya.
Yahu ne?
Yok ya, yaş şey değil de bizde eskiden yani ihtiyacı olan isteyip babasından kızı isteyip evlenir.
Yani sen şöyle mi dedin? Efendim benim Yasemin Hanım'a evlilik için, yuva kurmak için, beraber yol yürümek için, boy boy çocuklarımız olsun diye evlenmek istiyorum dedin. Sizinkiler ne dediler efendim?
Benim de babam beni ki.
Vermiyor muydu?
Yok.
Nasıl verdi? Ya şu adama verilmez mi ya?
Bunun annesi hain.
Bu adama, bu adamla evlenilmez mi ya?
He, benim de babam benim de.
<laughs> Kaçırdı beni, kaçırdı.
Ne diyorsun ya?
Bu kaçırdı beni.
Niye?
Babam vermeyecek, kaçırdı.
Allah Allah.
He.
Öyle mi oldu? E bak şimdi Yusuf abi sen kaç kere istedin Yasemin ablayı?
İki sene.
İki sene.
İki sene babası istedi beni.
Kaç kere geldiler gittiler?
Gelip de gitmedi. Babası geldi gitti, geldi gitti. Anası hain dediğinde babam vermedi. Babam idare edemez dedi. Benim kızım da hain dedi. <laughs>
Allah Allah. Ha kaynanayla geçinemez dedi he.
Geçinemez dedi. Dili gidemezler dedi. Vermedi. Vermeyecek de bu beni kaçırdı.
E, bir dakika o kaçırdı diyor da sen de sanki gönüllü gitmiş gibisin ya.
Ben yanında arkadaşının kafasını bile yardım bir vurmaya.
Ne diyorsun?
Tabii.
Allah Allah. Nereye gidiyorsun Yusuf abi? Geliyorum diyor. Nereye gidiyor? Aa oraya selam vermeye git.
Öyle çok iyiydi de.
Ama Yusuf abi iyi ya. Yak be Yusuf abi.
Çok iyiydi çok.
Vallahi yine iyi Yusuf abi ya.
İyiyim.
Sağlığı saati iyi bak. Kilo yok. Kilo yoksa sorun yok. Bende kilo var. Ben kırk kilo fazladan taşıyorum.
En çok unutkanlık var bunda, unutkanlık.
He? Ama o kadar olur ya.
Tabii yaşlılık da var işte.
Ama şöyle Yusuf abi kötülükleri unutuyor, iyilikleri unutmuyor. O daha iyi. Kötülükleri unutmak iyi bir şey.
Unutmuyor.
yetmiş yıllık evliler Allah... Devamlı yaylada mı yaşıyorsun?
Ben şimdi aşağı yukarı yirmi sene falan oluyor.
otuz, otuz, yirmi sekiz sene oldu yani.
Burada duruyorsunuz.
Buraya dur.
Orada.
Kışın mı? Kışın iniyorsunuz.
İyi.
Aşağı cennet.
Yazın. Kaç çocuk var?
Ya, benim sekiz çocuğum var. Dört kızım, dört kızım var.
Abo!
Senin gibi dört oğlum var.
Dört kız, dört oğlum.
kırk beş tane torunum var.
Abo!
Anladın mı? Ha, oğlum.
Ordu, Kumru, Düzoba. Dört kız, dört erkek, sekiz çocuk, kırk beş torun. Artık siz yapın yorum. Doğru mu abi?
Doğru.
Yusuf abi maşallahım var. Sırtın yere gelmez ya.
Ha, gelmiyor işte, gelmiyor. Burada yerde oturuyor.
Vallahi billahi. Vallahi sana bir şey söyleyeyim mi Yusuf abi? Sen o bayrağı oraya diktin ya. Ay yıldızlı bayrağı bin altı yüz bin yedi yüz rakıma geldin diktin ya. Yusuf abi gel.
Arıyorlar.
Şöyle dur. Ben seni sırtımda taşıyacağım. Sırtımda taşıyacağım.
Korkma.
He? Taşımayın mı?
<laughs> Korkma de diyorum. <laughs>
Korkma, gel.
İyidir, düşme, korkma.
Anam, anam, anam.
Ya bana düş. Düşürürsün beni.
Düşürmem be. Aha böyle bile röportaj yaparım.
Vallahi.
Hatta şöyle bir çök kalk bile yaparım. Sen sağlam dur. Yusuf abi madem ki ay yıldızı bayrağı oraya dikti, sırtında taşımayı hak ediyor. Doğru mu? Ay yıldızı bayrağımız inmez.
Tabii, bilmez tabii.
Yusuf abiler olduğu müddetçe inmez. Yusuf abi şimdi yavaşça bırakıyorum. Sakin.
O ötünü iskele kurmuş, onları var ya.
Hop.
Düşer de belinden kırılır diyorum buna.
Yok kırılmaz. Sağlama da ya. Sağlamız. Ne var şimdi içeride? Hayvanlar var. Gelin bakalım şöyle.
Benim iki hayvanım var da biri daha gelmedi. Birini getirdi.
Biri gelmedi, biri geldi.
Bir de buzum var abi.
Vallahi burada yaşıyorlar. Ne güzel hayat.
Ama bana devlet hiç yardım etmedi.
Affedersin.
Abo! Tamam biz içeri girmeyelim, şuradan görün.
Bak tabii de bir de kızım var bak içeride şeyleri yok.
Anam! Sarı kıza bak, sarı kıza. Abo!
Anası da sarı, kendi de.
Annesi de sarı.
He, annesi de sarı.
Ben gidiyorum.
Sağ ol oğlum. Yolu da açık olsun. Allah kaza bela göstermesin.
Yusuf abi ben gidiyorum.
Çok sağ ol.
Allah sizin elinizi birbirinizden ayırmasın.
Kaza bela göstermesin.
Sağ ol.
İnşallah, inşallah.
Allah sizi birbirinize bari düşürmesin. Tamam mı? Güzel güzel yaşayın, biz gidiyor. Şöyle bir el sallayak. Şuradan Türkiye'ye bir el sallayalım.
Her gün sallıyorum, her gün.
Her gün.
Her gün sallıyorum.
İyi hadi bakalım.
Değerli izleyicilerimiz, Kumru'daki yolculuğumuz devam ediyor. Elizim Kadın Kooperatifi'ndeyiz. Emine Hanım bize şimdi neler yaptıklarını anlatacak. Ablacığım neler yapmışsınız maşallah. Şuradan başlayalım. Nedir?
Dağ çileği reçelimiz.
Kumru El İzim Kadın Kooperatif. Kadınlar bir araya geldiniz.
Evet.
Kaç kadın?
on yedi üyeyiz biz şu anda.
Bunları kendiniz alıyorsunuz, yapıyorsunuz. Bu ne efendim? Bu da mı dağ çileği?
Evet, hepsi. Biz e, kooperatif olarak diğer ürünlerimiz çok gitmediği için e, dağ çileğini de başka hiçbir yerde yapmıyorlar. Dağ çileğinde yürümek istiyoruz. Tek ürün üstünde yürümek istediğimiz için bu dönem dağ çileğine ağırlık verdik.
Ha, bunların hepsi dağ çileği.
Evet.
Şunlar ne abla?
Onlar e, evet karıştırabilirsiniz.
Karıştırayım biraz ortalığı.
Bunlar böyle el örmesi çoraplarımız.
El örmesi çorap tabii.
Evet.
Kışın burada biraz sert geçiyor. Doğru mu?
Siyah üzüm e, suyumuz.
Siyah üzüm suyumuz var orada.
Evet.
Başka ne var? Şuradan şunlar ne abla?
Onlar çiçek balı.
Çiçek balı yok yok yani sadece dağ çileği değil. Burada ceviziniz var.
Evet, ceviz içi, fındık, evet.
Fındık zaten sizin. Bunlar ne efendim?
Kantaron yağımız bu. Sarı kantaron.
Çok bol miktarda gördük yaylalarınızda.
Evet.
Düzoba yaylasına çıkarken.
Zaten bizim yaylalarımızda, çileğimizi de bizim yaylalarımızda topladık. Sadece on yedi üye de değil, bütün köy halkı, köy kadınları toplayıp bize getirdi.
Şimdi kantaron...
Biz burada işledik, dağ çileğimizi.
Bu ne? Bu lavanta mı efendim?
Evet, bu lavanta yağı, evet, kadife çiçeği yağı.
Lavanta, bu kantaron. Bu kadife çiçeği yağı. Burası yine dağ çileği.
Evet.
Burada neler var abla?
Kuşburnu marmelatımız var yine. Ee, dağ kirmitimiz. Evet.
Mantarınız, meşe mantarı diye biliyorum. Bu yaprak sarmanız.
Ee, evet, yaprağımız o.
Pazı pekmeziniz var.
Evet. A, a, evet, evet.
Yok yok aslında ablacığım kuşburnunuz var.
Armut, elma pekmezimiz.
Bakıyorum burada da kuşburnu, armut pekmeziniz var.
Evet.
Elma pekmeziniz var.
Elde yapma sirkemiz var yine.
Oho abla sen bir de diyorsun ki dağ çileği var sadece. Sizde yok yok. Şurada neler var abla? Orayı da göster.
Bu da işte kantaron çiçeğimiz.
Çiçeğin orijinali.
Kurusu, evet.
Evet. Şu ne abla?
O ısırgan kurusu, bu dağ çiçeğinin kurusu.
Isırgan kurusu. Hemen köşedeki ne?
Bu e, kefir diyorlar, çekinti mısırdan.
Evet.
Mısır unlarımız var yine fırınlanmış.
Yani bu sizin boşalmış tezgah. Aslında burası doluyor, taşıyor.
Evet.
Kumrulu kadınlar bir araya gelerek tüm engelleri aşıyor diyoruz. Yolunuzu Kumru'ya düşürürseniz el izime geleceksiniz.
Hurma kurusu.
Hurma kurusu. Ne yapacaksınız? Alışverişi yapacaksınız. Yola devam edeceksiniz. Doğru mu abla?
Evet, evet.
Emine ablayı buluyorsunuz. Kumru Elizim Kadın Kooperatifi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.